Hangi masalı okuyayım sana? Hadi seç bakalım.
O masal okuma anneanne.
Neden? Ben masalı okuyacaktım, sen de masalı seçecektin. Unuttun mu?
Hayır, vazgeçtim. Bana kötü kalpli cadının masalını anlat.
Aa, o masalı bilmiyorum ki ben. Pamuk Prenses'i anlatayım, onda da cadı var.
Hayır.
O zaman, o zaman Hansel Gretel'ı anlatayım. Onda da cadı var. Hem o masalda şekerden, çikolatadan evler de var. İster misin?
Hayır, ben onu da istemiyorum. Ben kötü kalpli cadının masalını istiyorum.
Hangi masal o?
Annem anlatırdı bana.
Aa, ben bilmiyorum o masalı. Sen biliyor musun?
Biliyorum.
O zaman hadi sen anlat, ben de öğrenmiş olayım.
Bir zamanlar bir korkunç cadı varmış. Korkunç cadı konağında yaşarmış. Konak çok büyükmüş. İçinde bir sürü oda varmış. Odaların içinde eski, değerli eşyalar varmış. Konak çok güzelmiş. Ama konağın sahibi cadı çok çirkinmiş. Bir de cadı hep konuştuğunda ağzından böcekler çıkarmış. Bu cadı bir de hep kendini düşünürmüş. Böyle güzel elbiseler giyermiş. Sonra dışarı çıkarmış, zengin insanlara hava atarmış. Ama eğer kendinden daha güzel giyinmiş birini görürse ona hemen düşman olurmuş. Cadının kocası korkudan dayanamayıp ölmüş. Bu cadının bir de kızı varmış. Ama kızını hiç sevmezmiş. Onunla konuşmazmış, ilgilenmezmiş. Kız da hep bahçeye gider, vişne ağacının altına oturur, hep ağlarmış. Acaba annem neden böyle kötü biri diye. Konaktan kaçmak için gün sayarmış.
Konağın etrafında neler varmış?
Konağın etrafında e, heh, böyle bir tane ekmek satan, kurabiyeler satan bir fırın varmış. Bu fırındaki adam hiç kötü kalpli biri değilmiş. Kızı her gördüğünde ona kurabiyeler verirmiş. Kız da bahçeden gizlice kaçıp o adamın dükkanına gider kurabiyeler alırmış.
Kızı neden kaçmak istiyormuş?
Neden olacak anneanne? Cadı hep ona kötü davranıyormuş. Ona hep bağırıyormuş. Odasına kilitliyormuş. Hiç sevmiyormuş.
Hiç sevmez olur mu evladım? Hangi anne evladını sevmez ki?
Bana ne? Sevmiyormuş. Annemin masalında öyle. Onu hep akşamları odasına kilitliyormuş, bağırıyormuş. Çocuklarla oynamasına izin vermiyormuş. Babası da bu yüzden ölmüş işte. O da büyüyünce evden kaçmış.
Keşke kaçmayıp annesiyle konuşsaymış.
Nasıl konuşsun anneanne? Cadı her konuştuğunda ağzından böcekler çıkıyormuş. Neden üzüldün?
Yok bir şey.